Şimdi ben burada birinci ayet üzerinden farklı bir konuya girmek istiyorum. O da nübüvvet konusuna. Ayeti bir okuyalım isterseniz. Diyor ki Allah Azze ve Celle اِنَّمَا أَعِذُكُمْ بِوَاحِدَةٍ. Peygambere hitaben, Peygamber aleyhissalatü vesselam toplumuna şöyle diyor, kendi kavmine. اِنَّمَا أَعِذُكُمْ بِوَاحِدَةٍ. Ben size tek bir şey öğütlüyorum, tek bir şey tavsiye, nasihat ediyorum. En tekumu lillahi. Allah için kalkın. Mesna ve furada. İkişer ve teker olarak, birer olarak kalkın. Sümme tefekkeru. Sonra düşünün. Sonra düşünün. Öylesine aklınıza yani düşünmek bir şeyi aklına hızlıca getirmek anlamına gelmiyor. Onun üzerinde ne yapmak? Mütalaa etmek. Onun üzerinde durmak. Yani bir mesele üzerinde durmak. Enine boyuna tartmak. Enine boyuna meseleyi ne yapmak? Ele almak anlamına geliyor. Sümme tetefekkeru ma bi sahibikum min cinne. Yani sizin sizin aranızdan olan bu peygamber veyahut da bu kişi, bu zat ne değildir? Deli değildir diyor. Deli değildir. Tabi İmam Nevevi burada bunu şunun için alıyor. Sümme tetefekkeru. Yani sonra düşünün. Burada neyi düşünecekler? Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara neyi teklif ediyor? Nübüvveti düşünmeyi teklif ediyor. Yani kendisinin hak peygamber olup olmadığını insanların e, tartmasını istiyor. Burada şu var e, arkadaşlar. Bir insan, yani ben peygamberim diyen veya böyle bir iddiayla gelen bir kimse şu üç şıktan birisidir. Bunun ötesinde bir şey yoktur. Yani ya bu adam gerçekten sadıktır. Haber verdiği şey hususunda sadıktır. Gerçektir. Söylediği şey gerçektir ve hakikati temsil ediyordur. Veyahut yalancıdır. Üçüncü bir şık ise delidir. Delidir. Ya bu üç şıktan başka bir şık yoktur. Ya psikolojik hasta derseniz bu da yine deli kategorisinde belki değerlendirilebilir. Yani psikolojik hasta şöyledir, böyledir. E işte bir takım sorunlar olan bir kimse dediğimiz zaman biz bunu belki deli kategorisinde değerlendirebiliriz. Yani akıl sağlığı yerinde olmayan patolojik bir hadise olarak değerlendiririz. Ama aslında biraz olayı biraz daha öncesinden alalım. Bize bir kimse çok önemli bir hadiseden bahsettiği zaman, bir haber verdiği zaman, çok önemli bir hadiseyi bildirdiği zaman biz hadisenin önemine ve ehemmiyetine göre ne yaparız? O hadisenin doğru olup olmadığını ne yaparız? Bakarız, tartarız, düşünürüz. İşte yan unsurlara başvururuz. Değil mi? Yani durup dururken ne yapmayız? Kabul de etmeyiz. Hadisenin büyüklüğüne göre durup dururken kabul de etmeyiz. Durup dururken ne yapmayız da? Reddetmeyiz. Hadise eğer büyükse en azından bizi bir harekete geçirir. Doğru mu? Bizi bir harekete geçirir. Evet. Şimdi peygamber bize şöyle düşünelim. Tarihten bizzat peygamber olduğunu iddia ediyor. Bundan bin dört yüz sene önce, bin beş yüz sene önce bizzat peygamber olduğunu iddia ediyor. Bu, buraya kadar ben bunu araştırıp öğrenebiliyor muyum? Yani tarihten bir zatın peygamberlik iddiasında bulunduğunu Araştırıp öğrenebiliyor muyum? Evet. Bir gün Çin'e de gitseniz, efendim Brezilya'ya da gitseniz, dünyanın neresinde giderseniz gidin, bir tarihte bir kimsenin, Muhammed denilen bir adamın peygamberim diye ortaya çıktığını ne yapacaktır? Söyleyecektir. Çünkü bu mütevatir bir bilgidir. Bu kesin yanılsamaz olan bir bilgidir. Bu hakikattir. Böyle bir iddiada bulundu. Ha, bu iddianın doğruluğu veya yanlışlığı neye göre belirlenecektir? Ha, harici etkenlere göre belirlenecektir. Neye göre? Mesela en basitinden, en basitinden çok basit bir şekilde bir kimse Allah Azze ve Celle iman etmiş ise, Allah'a iman etmiş ise Allah'ın sıfatlarına da iman etmiştir. Bazı zorunlu sıfatlara. Mesela bir kimse Allah Azze ve Celle iman etmişse Allah Azze ve Celle'nin öncelikle ahlaki olduğunu kabul etmiş. Yani yalan söylemeyeceğini, zulmetmeyeceğini. Bunları ne yapmıştır? Bunları kabul etmiştir. Çünkü ilahın gereği budur. Bir ilah ne yapmaz? Zulmetmez. Bir ilah nedir? Yalan söylemez. Çünkü yalan söylemek acziyettir. Zulmetmek acziyettir. Bir ilah adildir. Bir ilah yaratandır. Bunları ne yapması lazım? Bunları kabul etmiş olması gerekir. Şimdi ikinci şıkka geçiyoruz. Demek ki böyle bir ilah, eğer böyle bir ilahsa o zaman şuna bakar bir insan. Ya bu kişi bin dört yüz sene önce gelmiş, işte bir çöl, çölün ortasında Mekke denilen bir şehirde gelmiş. Bulunmuş olduğu coğrafya itibariyle tarihte ne diye anılıyor burası? Burası Acemlerin yanında, yani Rum ve Pers İmparatorluğu'nun yanında, o zamanki iki dev, dev süper güç yanında Zübab-ı Sahra diye anılıyor. Yani ne? Çölün sinekleri diyorlar bunlara. Çöl sinekleri. Hiçbir değeri yok yani. Birçoğu zaten yani Arap Yarımadası'ndaki kabileler olsun, oradaki işte ufak tefek valilikler olsun. Bunların hepsi ya Pers İmparatorluğu'na bağlılar veyahut da Roma İmparatorluğu'na bağlılar. Yani kendi başlarına bir güçleri yok. Ve bulundukları konumda sürekli bir savaş hakim. Kabile savaşları. Ufak tefek şeylerden dolayı birbirlerine giren, birbirleriyle e, uzun süreler savaşan ve kan döken bir toplum içerisinde yaşıyorlar. Şimdi böyle bir coğrafya içerisinden bir kimse çıkıyor ve, ve, ve ben peygamberim diyor. Ve nasıl oluyorsa oradaki bütün ahlaki sistemi, bütün adetleri ve örfleri, yani kötü olanların hepsini değiştiriyor. Onun yerine, yani bunu görüp tasdik edebileceğimiz şekilde en erdemli bir toplum oluşturuyor. En ahlaklı insan türleri meydana getiriyor. Ahlaki yapıya sahip olan insanlar meydana getiriyor. Nasıl bir nasıl bir kimse ki, yani nasıl bir tesadüf ki, mesela bir hukuk sistemi, bir hukuk sisteminin oluşabilmesi için bugün mesela Roma hukuk sistemine baktığımızda tamamen tekamüle ermesi aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli senedir. Bir hukuk sisteminin yani tekamüle ermesi. Nasıl oluyor ki yirmi üç senelik bir süre içerisinde dünyanın birçok coğrafyasını hükmedebilecek bir hukuk sistemi ne yapıyor? Bir hukuk sistemi meydana getiriyor. Evet.
Nasıl bir kimse ki bu, yani nasıl bir kimse ki böyle bir çöl ortasından geliyor? Mesela bir ceninin, bir, bir spermin anne rahmine düştükten sonra ne gibi evrelerden geçip nasıl bir te, nasıl bir hale dönüşeceğini detaylı bir şekilde bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de biz bunları görüyoruz değil mi? Biz bunları görüyoruz. Evet, nasıl ki, nasıl bir kimse ki bah, vermiş olduğu haberler, vermiş olduğu haberler doğru çıkıyor. Mesela Rum İmparatorluğu'yla işte Pers İmparatorluğu'nun savaşacağı ve Rumların çok zayıf olmalarına rağmen, yani Persler karşısında, çünkü defalarca yeniliyorlar, yenilme, yenilginin neticesinde zayıf düşüyorlar. Yani bunun neticesinde ne yapıyorlar? Ee, bir zaman sonra e, şeyle Rumların Perslere galip geleceğini Rum suresinde bahsediyor Allah Azze ve Celle. Tabi peygamberin, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sonuçta bunun vahiy olduğunu söylüyor değil mi? Bu adam, yani Muhammed denilen adam, yani şeye göre diyorum ben, e, insanlara göre bu, bu kimse ne yapıyor? Tarihten, tarihte böyle bir olay söylüyor ve gerçekten de ne yapıyor bu? Vuku buluyor. Nasıl bir yine nasıl bir kimse ki nasıl bir kimse ki tevhidden, yani Allah'tan öyle bir bahsediyor ki hiçbir dinin ve hiçbir felsefenin ulaşamayacağı bilgileri veriyor. Nasıl bir bilgi bu? Yani hem Allah Azze ve Celle'nin sıfatlarını zikrediyor, hem de Allah Azze ve Celle'nin mahlukata benzemekten münezzeh olduğundan bahsediyor. Yani müthiş bir tevhid inancı ortaya koyuyor. Müthiş bir tevhid inancı ortaya koyuyor. Hiçbir dinde olamayacak bir. Mesela bir gün Hristiyanlığa baktığın zaman, bir gün Hristiyanlığı, Hristiyanlığın aşmazlarından bir tanesi. Bir karanlık bir dehliz olan meselelerinden bir tanesi teslis meselesidir. Bir gün birçok e, Avrupa'da kilisenin kapanması veyahut da <laughs> yani Hristiyanlığı terk etmeleri ve ateizmi seçmiş olmaları Avrupalıların, bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi teslis inancıdır. Yani ne demek teslis inancı? Allah'a, yani Tanrı dediğimiz şey üç şeyden meydana geliyor. Nedir bu? Oğul, baba ve Ruhul Kudüs. Bu üç birdir. Yani ben diyorum ki şu telefon, şu su ve kitap diyorum. Sonra bunların tek şey olduğunu söylüyorum. Ya bunlar üç, yok diyor bu bir. Birse ama bu üç ne? E çıkmaz. Ha, burası bir dehliz. Şimdi böyle bir kimse bu tür haberlerle geliyor ve nasıl bir şeyse Allah Azze ve Celle bu kimseyi kendi adına, kendi adına bir söz söyleyen kimse. Burası çok önemli. Hani biz az önce Allah Azze ve Celle'nin olmazsa olmaz sıfatlarından bahsettik ya. Nedir o? İşte ahlaklı olması dedi. Tanrı ilk başta ahlaklı olması lazımdır. Ahlaklıdan kastımız ne yani? Yani do- doğru olması lazımdır. Adaletli olması. Ta- İlahın gereği budur yani. İlahın gereği budur. Çünkü yalan dedik acziyettir. Nasıl böyle bir şey olabilir ki? Yani bir kimse bin dört yüz sene önce Tanrı adına bir yalan söylüyor. Allah adına bir yalan söylüyor. Ve Allah Azze ve Celle hep bunu destekliyor. Bu yalancı kimseyi hep destekliyor. üç yüz, üç yüz on üç kişi bin kişiyle savaşacağı zaman da destekliyor. Mute Savaşı'nda savaştıkları zaman da destekliyor. Huneyn Savaşı'nda savaştıkları zaman da destekliyor. Hep destekliyor ve her geçen gün bu din büyüyor. Büyüyor, büyüyor, büyüyor ve dünyanın her tarafına ne yapıyor? Dünyanın her tarafına yayılıyor. Ve bin dört yüz sene dünyanın her tarafında hakimiyetler kuruyor. Devletler oluşturuyor. Medeniyetler inşa ediyor. Bu din böyledir yani. Değil mi? Bugün biz baktığımız zaman Osmanlı İmparatorluğu'ndan, efendim Selçuklu İmparatorluğu'ndan, ondan sonra Endülüs Emevi Devleti'nden, Abbasi Devleti'nden, ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti, o, o taraflarda Türkiye Devletleri içerisinde bir sürü e, neler var? İşte Gazneliler var. Bir sürü devletler var. Bunların hepsi Müslüman devletler. Nasıl olur da Allah böyle bir yalancıyı ne yapar? Destekler. Bu her şeyden önce haşa Allah'ın ahlakliliğine problem getirir. Çünkü bir kimse şunu der, yani ben her şeyle ak ak, yani diyelim ki yalancı, haşa haşa. Allah'ın huzuruna çıktığın zaman Allah'a bir kimse, Allah Azze ve Celle onu sorgulasa dese ki ya Rabbi yeryüzündeki hiçbir din tevhidi bu kadar senin yarattığın akıl, akla uygun bir şekilde kimse anlatmadı. Hristiyanlık akla çelişkili anlatıyordu. Ben bunu senin yarattığın akılla ne yapamıyordum bunu? Tasavvur edemiyordum, idrak edemiyordum. Yahudilik Tanrı'yı bir şeye benzetiyor, bir insana benzetiyor. Ben bunu aklımla senin yarattığın bana yine bir ayet olan akılla bunu ne yapamıyordum? İdrak edemiyordum, tasavvur edemiyordum. Ve ya Rabbi bana ancak ahlaki şeyler bildirdi. Bunun böyle bir kimsenin senin tarafından desteklenme, desteklemesi mümkün olmadığını gördüm. Ki öyledir zaten. Mümkün değildir arkadaşlar. Bu dediğimiz gibi Allah'ın e, yani Allah Azze ve Celle'ye imana problem getirir. Allah Azze ve Celle imana problem getirir. İşte tefekkür bize ne yaptı? Bakın tefekkür bize ne yapıyor? Tefekkür bize bu detayları oluşturuyor. Bu detayları görmemize ne yapıyor? Görmemizi beraberinde getiriyor. Yani bugün bir kimse Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığı zaman onun hak peygamberi olduğunu aşikar bir şekilde görür. Eğer ki on, e, ke, önceden bir taassubu yoksa, önceden bir ön yargıya sahip değil ise, bir e, sonra da Müslüman olan bir kimseyle şey yapmıştım, bu, e, görüşmüştüm. İşte nasıl Müslüman oldun diye sorduğumda dedi ki ben peygamberin hayatına baktığımda sonuç itibariyle, hatta bunu bana birkaç kişi söyledi yani bu şekilde, yani buna benzer cümleleri.
Ben peygamberin hayatına baktığımda, yani Hazreti Muhammed'in hayatına baktığımda Müslüman olmadan önce tabii buna bakıyor, okuyor, ediyor, değerlendiriyor. Şunu gördüm. Ya bu hak peygamber. Bundan başka bir şık bana sunulmadı. Yani gözümün önüne gelen şey bu kimse doğru, sadık bir kimsedir. Yapmam gereken tek şey ya buna iman edecektim veyahut da bu hakikati inkar edip hayatıma arzu ve heveslerim üzerinden devam edecektim yaşamaya diyor. Yani böyle çoğu birçoğu, birçoğunun İslam'a girmesindeki en büyük etken nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıdır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı tabi. Hani Kur'an mı peygamber mi dediğimiz zaman daha çok peygamberin hayatı. Neden? Çünkü peygamberin hayatında Kur'an'ın kendisini görebiliyor zaten orada onu. Onu görebiliyor. Ama belki Kur'an'ı anlama noktasında müşkileler çıkabilir. Problemler olabilir. Çünkü bir ön bilgi gerekiyor. İşte orada Yahudiler bahsediliyor, münafıklar bahsediliyor ve bu dönemin şartlarına göre ne, ne yapıyor? E, ayetler o dilde, o e, dönemin şartlarına göre, toplumun ya, e, diline göre ne yapıyor? Hitap içerisinde bulunuyor. Ama peygamberin hayatında böyle bir şey yok. Peygamberin hayatı her zaman, her ortamda herkes için nedir? Alıp okuyup anlayabileceği bir bir, bir ayettir. Tabii bir ayettir. Peygamberin bütün hayatı bir ayettir. Her şeyi. Bir gün mesela peygamberin çok evliliğini eleştirenler, örnek verelim yani, tamam. Ya şurada tıkanıyorlar. Ya bu adam yirmi beş yaşında, yirmi beş yaşında, kırk yaşındaki bir bayanla evleniyor. E sonra on üç sene Mekke hayatında, yani erkekliğin en üst olduğu bir noktada, tamam, ve soylu bir aileden gelmesine rağmen e, evlenmiyor. Sonra ne yapıyor? Yani kırk üzerine on üç daha eklediğimiz kaç eder? elli üç yaşında. elli üç yaşında bir normalde bir erkeğin yavaş yavaş artık zayıfladığı, erkeklik hislerinin geri plana atıldığı bir şeyde çok evlilik diye bir şey hayatında çıkıyor ve bunların hiçbiri de öyle bakire, efendime söyleyeyim yani şehevi arzulardan kaynaklanan şeyler olmadığı aşikar yani. Bunu görüyor, ne yapıyor? Susuyor. Diyor ki Muhammed Muhammed Hamidullah bir konferansında, bir konferansında Fransa'da bir konferans veriyor ve konferansın sonunda diyorlar ki hocam gerçekten her şeyi çok güzel anlattın ama biz şeyi pek anlayamadık ya. Bu çok evlilik meselesini pek şey yapamıyoruz yani, kavrayamıyoruz. Tam idrak edemiyoruz. Hoca böyle birkaç saniye şey yapıyor, susuyor. Sonra diyor ki size bir soru soracağım diyor. Salonda tabii bayanlar var, erkekler var. Size bir soru soracağım diyor. Bayanlara soruyorum bunu diyor. İşte ne kadar Hristiyan var diyor. İşte hepsi parmak kaldırıyorlar. Bayağı bir Hristiyan bayan var orada. Diyor ki şu anda Hazreti İsa şu anda gelse ve evlenmek istese hanginiz bunu reddedersiniz diyor. Hiç kimseden çıt yok. Peki hanginiz evlenmek istersiniz ondan? Herkes parmak kaldırıyor. Ha diyor işte Allah bu kadar çok insanın evlenmek, hani onunla peygamberle de bu kadar çok insan evlenme arzusundaydı ama Allah Azze ve Celle onu ne yaptı? Sınırlı tuttu diyor.
Sınırlı tuttu diyor. Bakın siz bile şu anda ne diyorsunuz? Öyle diyorsunuz diyor yani. Böyle bir e, Muhammed Hamidullah hakkında bir olay anlatıyorlar. Evet, yani tefekkür bu anlamda hani peygamberin nübüvveti anlamında da olsun, başka şeylerde de olsun çok önemlidir arkadaşlar. İkinci ayetimizde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Diyor ki inne fi halkis semavat, hiç şüphesiz göklerin yaratılışında vel ard ve yeryüzünün yaratılışında ve ihtilafil leyli ven nahar, gece ve gündüzün birbirini takip etmesinde, yani farklılık gece ve gündüzün olmasında la ayatin li ulil elbab, ayetler vardır. Ayetler vardır. Kimin için? Derin akıl sahipleri için. Ulul elbab. Evet. Yani orada akıl sahibi derken yani derin bir düşünceye sahip olan akıl sahipleri için diyor. Çünkü herkes onu şey yapamaz, idrak edemez. Gerçekten de bir derin bir düşünce gerekiyor. Ne vardır? Ayetler vardır diyor. Fark ettiniz mi? Burada Kur'an ayeti demiyor size. Yani bizim ayet dediğimiz zaman aklımıza gelen daha çok nedir? Kur'an'daki ayetler. Ayet, işaretler vardır yani. Ayet bir şeyi işaret etmektir. Bir şey işaret edilmesidir. Yeryüzündeki her şey nedir? Bir ayettir. Bir şeyi işaret ediyor. Her bir şey, her bir şey bir şeye işaret ediyor. Neye işaret ediyor? Her şeyden önce Allah Azze ve Celle'nin varlığına ve birliğine işaret ediyor. Varlığına ve birliğine işaret. Gören gözler için tabii. İşte akıl sahipleri için, derin düşünen akıl sahipleri için, bağımsız düşünen akıl sahipleri için, vicdanla, ön yargılardan. Bu ön yargı ister eğitim sisteminden kaynaklı ön yargı olabilir. Okuduğu bir takım kitaplar üzerinden ön yargı olabilir. Heva ve hevesinden kaynaklı ön yargı olabilir. Bir sürü ön yargı putları vardır insanın iç dünyasında. İşte bunları bir tarafa bırakıp ne yaparsa, bakarsa Allah'ın ayetlerine, gökyüzüne, semavata, arza bakarsa ne yapacaktır? Burada birçok kendisine ibretler, dersler çıkaracaktır. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ. Bu akıl sahipleri ki bunlar Allah Azze ve Celle'yi otururken de, ayaktayken de, yanları üzerinde yatarken de, yani her hal üzere Allah Azze ve Celle'yi anarlar, zikrederler. Allah, Rabbani bir hayat yaşarlar. Allah'la bir hayat yaşarlar bunlar, bu kimseler. Ve yetefekkerûne fî halkis semâvâti vel ard. Semavatın ve arzın yaratılışını düşünürler. Yaratılışını düşünürler. Sonra derler ki, sonra bu düşünce onları neye? İnkara sevk etmez. Bu düşünce onları ateizme sevk etmez. Bu düşünce onları İnançsızlığın bataklığına sevk etmez. Neye, ne derler? Mütevazi bir şekilde Rabbena, Rabbimiz ma halakta haza batilan. Sen bunların hiçbirini boşu boşuna ne yapmadın? Yaratmadın. Yeryüzünde bizim varlığımız ve var olan her şeyin bir anlamı ve bir gayesi vardır. Subhanek. Sen boş işler yapmaktan, abes işler yapmaktan, öylesine hani öylesine burada sanki piknik yapmak için yaşıyormuş gibi bir düşünceye sahip olmamak için ne diyor? Subhanek. Sen abes işler yapmaktan ne, nesindir? Münezzehsindir. Sen abes işler yapmaktan münezzehsin ya Rabbi diyor. Yine Rabbul Alemin başka bir ayet-i kerimede اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Onlar bakmazlar mı diyor. İlk başta bu Araplara hitap. اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ. Devenin yaratılışına bakmazlar mı? Ve اِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. Ve gökyüzünün nasıl da direksiz bir şekilde kaldırıldığına, kubbe, kubbenin, direksiz bir kubbenin var olduğuna bakmazlar mı diyor. Öyle değil mi yani? Bakıyorsun yani bugün dünya dediğimiz şey yuvarlak. Sanki yuvarlak dediğimiz şey, hani biz dünya yuvarlak diyoruz ya, sanki yuvarlak dediğimiz şey böyle bir etrafında yani plastik veya demir bir şey mi var böyle yuvarlak dediğimiz? Hayır. Ne o? Yuvarlak ama tam şey yapamıyoruz. Atmosfer diyoruz. Başka bir şey diyoruz. Ama yuvarlak olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yani oraya gitip dokunduğumuz zaman somut elimizde bir şey yok. Yani bir dokunabildiğimiz bir plastik veyahut da bir top ve veyahut da bir demir veyahut da başka bir madde yok. Sadece yuvarlak olduğunu görüyoruz ama nasıl? Benzeri olmayan bir yuvarlak. Var mı bir benzeri? Böyle bir yaratık, böyle bir yaratılmış olan bir şey var veya da teknoloji tarafından yapılmış olan bir şey var mı? Yuvarlak olacak. Tamam mı? Yuvarlak olacak ama hakikaten hacmi olan bir yuvarlak olacak ve bu şey havada duracak. Hacmi olacak, havada duracak. Ve aynı zamanda da herhangi bir ya, ve sen bunun içerisine bir şeyler koyma imkanı olacak. Ağırlıklar koyabileceksin ve bu şey bir kütle, bir hacim olacak. Şimdi aklınıza şey gelebilir, ışıklar falan işte ne diyelim onlara lazer lazerle falan ışıklandırma üzerinden bir yuvarlak bir küre şeklinin var olması gelebilir. Hayır. Bunun içerisinin dolu olduğunu düşünün. Ağırlıklı, ağırlıklarla dolu olduğunu düşünün ve havada olduğunu düşünün. Hava dediğimiz yani, yani bir boşlukta olduğunu düşünelim. Bunlar çok büyük şeyler. Ve ile semai keyfe rufiyat ve ilel cibali keyfe nusibet. Ve dağların nasıl dikilmiş olduğuna. Ve ilel ardi keyfe sutihat. Ve yeryüzünün nasıl bir döşek gibi yayıldığına. Yuvarlak olmasına rağmen dümdüz. Yani yuvarlak olmasına rağmen. Yuvarlak diyorsun bir taraftan, bir taraftan da düz olduğunu teyit ediyorsun. Çok ilginç değil mi? Yuvarlaklığı hissetmiyorsun. Git git git. Senin için her zaman nedir? Düzlük var. Senin için her zaman düzlük var. Fezekkir innema ente muzekkir. Evet.
Yine Allah Azze ve Celle son olarak bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Efela yesiru fil ardi feyanzuru. Yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? İbret almazlar mı? Yani Allah Azze ve Celle bizim yeryüzünde dolaşıp gezmemizi ve ibret almamızı istiyor. Yani öyle plajlara gidip tatil değil. Yeryüzündeki eski medeniyetleri inceleme, onlara bakma, nelerin var olduğuna, nasıl bir dünyada bize birçok ne yapacaktır? Birçok şeyi öğretecektir.